Kondorek. Easy money.
Gireceğim. Canım istedi. Haydi bismillah. Efe.
Hı.
Söz veriyorum. Kazanırsam Legendary Cougar'ı sana atacağım.
Ya siktir.
Valla.
Tutamayacağın sözler vermem artık.
Oğlum at arabasında Legendary Cougar var.
Atmayacağını bildiğim için diyorum onu.
Hacı bin dolarlık şey.
Olmadığını düşündüğüm için değil.
bin dolarlık şey ya. Kazanırsam senin olsun amına koyayım. Bir şey olmaz.
Tüyüm bitti. Hay amına. Dinamitle ok yapamıyorum. Şaka mısın ya? Mert tüyüm yok ve dinamitle ok yapamıyorum. Gideyim kuşağı alayım, ne yapayım mecbur. O değil de ben eti bile satın alıyorum lan.
Nasıl yani?
Geyikten aldığımız eti. Uğraşmamak için.
Efe kampını hazırla. Getiriyorum.
Aldın mı Kondorek?
Aynen öyle.
O zaman sende kalacak kardeşim. üç yıldız kuga atabileceğin kadar boşluk yok ki bende.
Nasıl ya?
Üst tarafa en fazla üç yıldız geyik atabilirsin şu anda. Kugu falan atamazsın, yapma yani, boşa gider.
<laughs> Tamam. Beklerim ben.
Sonra at.
Oha, Kondorek'in tüpü ne kadar tuhafmış lan.
Kocaman bir yumurta işte.
Bunu ikinci kez kazanıyorum. Şansa bak.
Evet.
Casey'nin şey yaptığı yerde ha. Bize gösterdiği yerde.
Benim sıfır. Avcı durumu derken.
Hafıza durumu.
Ha, avcı anladım.
Ben bu Kondorek'i satmam ama.
Benim beyim bugün Fadol'a.
Bugün ben bu Kondorek'i satmayacağım.
Sen benim amacı anladın zaten.
Niye?
Sence?
Ha, sen kötü günler için şey yapıyorsun o konuda.
Hı. Oğlum cebimizde bir bin dolar durmasın mı yani?
Dursun. Hiçbir şeyin olmazsa kenarda dursun. Şey gibi o konuda G T A beşte eee, gece kulübü.
<laughs> Senin şu kasalar gibi. <laughs> Onun...
Gece kulübü gibi. Var ya orada benim bir, bir milyon doları.
Ha şöyle bir sıkıntı var.
Her seferinde.
G T A'da harcayamayacağın kadar çok paran artık limitini bilmiyorum. Şu an o seviyedeyiz. Bunu ipneliğe tutacağım. Büyük ihtimalle.
yüz milyon. Her şeyi aldıktan sonra yüz milyon. Burada da yüz bin amına koyayım.
İşte her şeyi aldıktan sonra yüz bin.
Aynı bok.
Yani bu Kondoreg'in durmasının
Ya işte diyorum ya, G T A ile Red Dead üç sıfır atılmış hali kanka. Yani, e, G T A'da yüz milyon, Red Dead'de yüz bin. Öyle düşün. üç sıfır fazlasını düşün. Her seferinde. Parayı denklemek istiyorsan.
aslında oradaki para limiti bana çok saçma geliyor biliyor musun? yetmiş milyon, seksen milyon. O para limiti bana niyeyse caydırma gibi geliyor. Yani o kadar yüksek göstermelerinin sebebi.
O kadar parayı yapamazsın gibi düşünüyorlar da yaparsın.
Ya yaparsın ama psikolojikmen böyle bir, o, onu hissediyorsun ama ya.
Öyle işsizler var.
Ben öyle hissediyorum sürekli.
O kadar işsizler var kanka. Şöyle düşün. Araba çalmaya iki x gelse, arabanın her birini iki yüz bine satsan sabah akşam araba çalmaz mısın?
El, Elvis abi yaptı onu.
Çalarsın. Günlük on tane araba satsan iki milyon eder. Senin harcayacağın dört yüz bin. bir nokta altı milyon günlük karın var. yirmi tane araba satsan üç nokta iki milyon günlük. yedi günde kaç yapar bu? yirmi bir milyon falan para yapar. Bütün her şeyi satın alırsın. İhtiyacın olan yirmi bir milyon. Az çok.